Aşkım doğru gittiğimize emin misin? Evet zombi kız, eminim eminim. Zaten yanlış yolda olmamamız lazım. Bak burada bir tane restoran var. İçeride çünkü masalar var. Hatta ne demişti Selim Bey? Şehirde kocaman bir okul göreceksiniz demişti. Bakın burada kocaman bir okul var. Evet aşkım doğru söylüyorsun ama ne bileyim. Baba ben değil, biz çok yanlış yoldayız. Hayır, hiç de yanlış yolda değiliz. Marketin önünde dedi. Bir tane apartman var dedi. Evet, burada bir tane apartman var ve marketin önünde dedi. Dur bakalım. Böyle gidelim arkadaşlar. Aa bakın haritaya, haritanın şeyine çıktık. Bakın arkadaşlar, haritanın piyasasına çıktık. Bakın biz orada gidiyoruz şu anda. Bakalım market nerede? Bak burada sinema yeri var. Market. Oo, market var. Biliyor musunuz? Oho! Marketin karşısı dedi. E, marketin karşısı burası mı? Hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Burası olamaz. Yanlış yola mı geldik? Hey hey durun, nereye gidiyorsunuz? Ha? Selim Bey? Burası burası. Burası mı? Ne yani? Bizim ev bu mu? Selim Bey, siz bizi bence kandırıyorsunuz. Bu ev nasıl bizim olabilir? Bu ev çok büyük. Hatta ev bile denilmez buna, malikane. Gerçekten bu ev sizin olacak artık. Nasıl bizim olacak ya? Bizim olabilir mi bu ev? Gerçekten Zombi Bey, bu ev sizin. Hatta yetmedi, evin arkasında havuz bile var. Gerçekten mi? Oha! Peki fiyatı kaç para? Kaç elmas? bin yedi yüz yirmi sekiz. Ne? bin yedi yüz yirmi sekiz elmas mı? Bende o kadar para yok ki. Elmas yok bende o kadar. Aa, yok mu? Eyvah. O zaman maalesef e, size bu evi ayırdım ben. Sizin o kadar paranız var diye düşündüm ama e, bilmiyorum, alamayacaksınız o zaman maalesef. E, peki azıcık indirim yapsanız? İndirim yapamam ki. Ya nasıl yapamazsınız? Bak o kadar arkadaşız ama bak. Tamam hadi bin iki yüz seksene yaparım. Ne? bin iki yüz seksen mi? Bende bin iki yüz seksen elmas var. Gerçekten mi? Evet hadi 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 bin iki yüz seksene anlaştık. Al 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 al. Hepsini al, hepsini. Hepsi senin olsun Selim Bey. Hepsi sizin olsun. Gerçekten çok teşekkür ederim bize bu evi verdiğiniz için. Bu şehri bize verdiğiniz için. Şehir sizin değil yani ama ev sizin. Çok teşekkür ederim Selim Bey. Hemen şuradan evin anahtarını alalım. İşte bu. Gelin ailem. Evimize giriyoruz. Yeni ev. Abi bu kadar büyük ev gerçekten bize fazla. Şuna bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, evi açıyorum. İlk adımımızı atıyoruz. Ve işte bu.
Arkadaşlar yeni evimiz hayırlı olsun. Hadi bakalım ev turuna başlıyoruz. Şimdi burada ilk olarak ne var? Mutfak var. Aşkım bakıyorum da hemen yerini almışsın. Evet aşkım, ben yerimi aldım. Zombi çocuk sen... Zombi çocuk? Zombi çocuk. Baba baksana, televizyona bak. Oha arkadaşlar, kocaman televizyon, şuna bak. Benden büyük televizyon, görüyor musunuz? Baba çekil, çizgi film izliyorum. Çizgi film izliyor yine zombi çocuk arkadaşlar. Zombi çocuğa zaten televizyon aldım mı hep böyle Hilal Savaşçısı izleyeceğim. İyi izle bakalım zombi çocuk, izle. Burada şömine var da Allah aşkına şömineyi kapatın ya. Bu sıcakta ne şöminesi? Burada koltuklar var. Kışın burada ısınırız vallahi arkadaşlar. Şimdi evet, koridora bakın arkadaşlar. Evet, yavaştan gezmeye başlayalım. Bu ne abi? Oo, burası benim çalışma ofisim olabilir. Baksanıza arkadaşlar, taht gibi yerim var maşallah. Baksana, burada benim işlerimi yürütebilirim arkadaşlar. Gerçekten güzel yer yapmışlar bana. Yani kim yaptı bilmiyorum yapımını ama ya, yapan da bayağı güzel yapmış arkadaşlar. Devam edelim. Burada yatak odası var. Herhalde benim olur burası arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Bakalım burada ne var? Burada yine yatak odası var. Ve burada ne var? Banyo var. Oha! Görüyor musunuz? Banyo var. Burada duş alabiliriz. Şey yapabiliriz. Burası çeşme var. Gerçekten küvet falan var. Her şey var. Çok güzel. Burada da sandık var. Sandığın içi boş. Gayet güzel. Şurada da dolap var galiba. Bakmadım ama neyse. Bakalım burada ne var arkadaşlar başka? Bakalım. Yine burada banyo var abicim. Buraya bakmış mıydık? Biz bakmıştık değil mi? Evet. Şimdi buraya bakalım. Burası çok şey bitişik. Bu ne abicim? Aa, burası şeyin olabilir bak. Zombi kızın olabilir arkadaşlar burası. Çünkü gayet güzel. Ona layık bir yer. Şimdi bakalım başka ne var abicim? Burada güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü baş köşede ve oha! Zombi çocuğun odası olabilir burası arkadaşlar. Bakın, zombi çocuğun odası, görüyor musunuz? Bak bak, burada creeper kafası var. Zombi kafası var. Aynı benim kafadan. Bizim kafamızın aynısı. Oyuncaklar falan var. Gayet güzel. Baksana arkadaşlar. Tam zombi çocuğa layık bir yer. Zombi çocuk, odanı buldum, odanı. Baba rahatsız etme, çizgi film izliyorum. Arkadaşlar bunlar niye böyle çizgi filme konuldu, diğer şeye konuldu, mutfağa konuldu bilmiyorum. Neyse, evin ikinci katı da var arkadaşlar. Ev turuna devam ediyoruz. Bakın burada ne var? Aa, burada yine bir yatak odası var ama bayağı güzel. Çatı kapı Çatı katı gibi, teras gibi yatak odası var. Bak ben burada yatarım arkadaşlar. Çünkü ben böyle yerlerde, böyle çatı katımsı yerlerde yatmayı çok severim. Burada dolaplarımız var arkadaşlar. Gayet güzel. Eve yerleşince kim bilir hayatımızda ne değişecek. Bunda ne var? Oha! Tuvalet var! Arkadaşlar tuvalet var, banyo var gördüğünüz gibi. Burada yine duş alabiliyorsunuz. Hangi evde bu kadar büyük banyo gördünüz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Burada ne var? Ee, burası ne abicim? Çözemedim burayı ya. Bateri mi burası ne? Oyun oyun salonu gibi bir yer arkadaşlar burası. Bateri, oyun salonu gibi bir yer yani. Burada ne var? Burası yine güzel bir yer. Ne? Ne? Sen ciddi misin? Oha! Sinema! Oha, bir kafayı yiyeceğim. Sinema ne demek? Hangi evde sinema gördünüz arkadaşlar? Oha! Bakın abi televizyona bak, televizyonunuzu açarsanız ışıkları da kapatırsınız, sinema dersiniz ama bu gerçek sinema salonu. Oha! Burada mutfak tarzı bir yer var arkadaşlar. Kitaplık var. Abi çok güzel, yemin ederim. Son, son şeyde evi puanlayacağız arkadaşlar. Üst katı da bitirdik. Hemen arkadaşlar bu arada ne demişti Selim Bey? Evin arkası, ya, evin arkasında havuz var demişti arkadaşlar. Bu arada garajı nereden giriyoruz? Şu mutfaktan giriyoruz galiba. Evet, burada bir tane kapı görmüştüm çünkü garajda oldukça büyük arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel. Hemen arkadaşlar şuradan nereden havuza nereden çıkıyoruz arkadaşlar? Şurada kapı gördüm. Büyük ihtimalle oradan çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Oha! Havuza bak! Oo! Yüzülebilir havuz mu? Tabii ki de yüzülebilir havuz bence arkadaşlar. Çünkü bakın şuradan su akıyor. Şu su bu arada taşmıyor arkadaşlar yani. O kadar su akıyor ki. Demek ki nasıl şey yapılmışsa. Abi! Çok güzel ama dur atlayamadık atlayamadık. Bizim bu şeyden atlamamız lazımdı arkadaşlar. Şu zıplama rampasından atlamamız lazımdı. Hadi bakalım. Bu atlayış zombi ailesi için. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Bum, bam, bam. Uhu. Ne kadar güzel yüzüyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Uhu. Abi yemin ederim ben bu eve puanlasam kaç verirdim biliyor musunuz? Yemin ederim onda on verirdim bak, samimiyetimle söylüyorum. onda on verirdim. Gerçekte keşke böyle evimiz olsa arkadaşlar. Sizin böyle büyük, bu kadar büyük eviniz var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hangi ev bu kadar büyük olur arkadaşlar? Bu ne böyle? Malikane gibi bir yer arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte kaç bin iki yüz seksen elmasa ev aldık arkadaşlar. Bayağı pahalıya aldık ama ev yani fiyata değer arkadaşlar. Çok güzel ev. Video like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte ev turu yaptık. Sadece bir sonraki tane video çıktı. O ki videoyu izlemeyi, oradan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.